Evet efendim, herkese merhabalar, ben Yunus. Knight Online serimize kaldığımız yerden altıncı bölüm ile devam ediyoruz. Abi bu bölümde inşallah yetmiş dokuz olup artık J R'lere gireceğim. Bak yetmiş yedi oldum, daha bir J R bile girmedim. B D V falan da pek giremiyorum. Çalıştığım saatlere denk geliyor. Ama J R'nin sabah olanına girebileceğim büyük ihtimalle. Ee, şimdi hızlıca Esland'a bakacağım. Eğer Esland'da yoksa kimse görev yapacak. Sabah saat on şu anda. Esland'da görev yapacak kimse yoksa direkt chat görevlerine devam edeceğim. Hızlı yapabilmek için T S basacağım. Ee, başka şansım yok. Biraz para harcayalım. Yapacak bir şey yok abi. Sıkıntı da olmaz. Telafi ederiz. yetmiş dokuz seksen olunca. Bakıyorum böyle bir herkese A F K. Pek aktif yok. O yüzden hızlıca chat görevine geçelim. Bu arkadaş nerede? Doda kampın orada. Tamam. Ee, ama dur S şey bas ya. Yeni S V S C bas. Bir gidelim bakalım. Var mı? Boşa gitmesin S V S C ya. Olmadı T S'yi bir sonrakinde basarız. Bir önceki videoda e, bir iki arkadaş şey demiş. Draki'de neden Nova'larını kullanmıyorsun? Bilmiyorum, ben beceremedim herhalde Nova'ları. Uzaktan botlar rahat vermediği için, sürekli vurduğu için Nova vuramıyordum. Ama bir dahakine Nova'larla oynamayı deneyeceğim. Bakalım doğru gidiyoruz değil mi burası? Şimdi bir tane şu kağıttan basalım. Böyle bir alan denesek nasıl olur? Böyle zaten hasar yiyorlarmış, iyi. Uğraşmayalım alanla falan. Şu üçlüyü alanla deneyebiliriz. Böyle yan yana iki. Toplamaya uğraşmayacağım. Bunları keselim abi. Öldük mü? Ölmedik. Ucundan döndüm ben. Abi D C flashlarımızı bir basalım. Hala D C flash kasamadık. Bu arada altı tane kaldı. Sıkıntısız kesiyoruz ya. Bir tek e, sıkıntı olacak şey Bifrost. Aposton oradaki. Çünkü o slot çok vuruyor. Bir de hepsi birden geliyor. Yani çok uzaktan vurmaya başlıyorlar. Bakalım görelim. Defans ve E H P'yi basalım tekrar. Hadi bakalım. Son yirmi kaldı. İyi, sıkıntı yok. Kesiyoruz ya. Yani çok da zorlanmıyoruz. Sadece biraz H P potu harcıyoruz, o kadar. Evet. Son slotu da kesiyoruz. Oradan sonra e, gidip şeye gireceğiz. Bu M S gibi çektiği yer var ya, oraya gireceğiz. Tamam. Botumuzu da aldık abi. Şöyle giyelim. Diğerini at çöpe. Buradan bir saldırı buff'ı alacağım. Gerçi bunu bastığımız zaman altmış ikiyi basamıyoruz değil mi? Doğru ya. Şunları keseceğiz. Şunlara bulaşmadan gitsek görürler mi bizi? Gerçi bu fiziksel S T de çok arttırmıyor ki. Ama altmış ikiden fazla. Evet, o Master ikiden fazla vurdurtuyor. Okçu oynarken, Priest oynarken bunların hepsini kesiyordum. Çünkü bunlardan da M S atabiliyor. Hepsini keserek gidiyordum ama Mage'de olmaz abi. Çok fazla pot gidiyor. Pot masraf, masrafına yetişemem yani. Şu anda sadece level oynadığımız için ekstra bir artımız yok para kasmak için. Şurada da bir boss olması gerekmiyor mu? Şu mu yoksa? Buymuş. Bunlarla aynı olunca başka bu değildir diye düşündüm. Bu orta bosslar böyle değişik oluyor. Böyle elinde raptor falan tutan skeleton falan oluyor değişik. Burada gene Bifrostlar var. Keseceğiz onları mecbur. Yoksa onlar bizi kesecek. Bakayım var mı? Yok gibi duruyor lan. Aa yok. Bunlar vurur mu ki o kadar ya?
Deneyelim. Ölürsek de bir şey olmaz. Çek abi şunu kenara. Atak buff'ına gerek bile yokmuş aslında ya. O kadar da zor kesilmiyor slotlar. Buradan da ikinci yüzüğümüzü de aldık. Şimdi şu arkadaşı keseceğiz. Nerede bu? Galiba az önce Dodo Kamp'ta kestiğimiz slotların hemen karşısında. Bakayım şöyle bir şuradan düz gidersek. Doğru mu? Yanlış gibi. Yok. Orada değil. Ha bu bakayım. Yok, Şerif değil. Buradan o zaman. Aynen burası Aska'nın orada. Neyse buradan yürürüz. Önemli değil. Yüzüğümüzü de aldık abi. Şunu attık. Şunu giydik. Yüzükler de tamam. Şunu çöpe. Buradan mı gideceğiz lan? Galiba buradan gideceğiz. Bu şeylerin orada ya herhalde. Apelerin karşısı değil mi burası? Tamam ya, Aska'nın önüymüş ya. Böyle şu defansımızı basalım. Hop, kaç milyon X veriyor bu? otuz iki. İyi. otuz iki milyon X, X P yedi elliden ne yapıyor? on bile yapmaz bence. Yapar mı? Yapabilir. on yaptı. Tam on yaptı. üç x falan verdi. Şimdi abi Bifrost görevi geldi. Ben bunu nasıl yapacağım abi? Lanet Bifrostlar geldi. Oradan bir Apostle Deri'ye bakalım. Onun da chat görevi var ya. Belki birileri vardır orada. Abi şuradan bir e, fiziksel S T R aldım. Atak aldım. Bunu aynı anda altmış iki basıyoruz değil mi? Tamam bak. Şu an çok daha güzel vururum. Defans kendim basacağım, almadım o yüzden. Bunu da basamıyoruz değil mi? Yok. Görev çok abi yani. Çok rahat yetmiş dokuz oluruz. seksen emin değilim ama yetmiş dokuz oluruz. Zaten ondan sonra J R'lerdir, E, farm'dır falan filan seksen oluruz o şekilde. Bu görev ne veriyor abi? Kafalı. Bunlar galiba taksi yapıyor. Çift slot taksi dedikleri bu oluyor abi. Bir adam orada kesiyor, bir adam burada kesiyor. Böyle K S deneyelim mi? Aslında K S atarız ha. Bunu yaparız abi. Bunu yaparız ama bufflarımızı aldık ya, önce Bifrost'u yapalım. K S ile hallederiz bence onu. Bifrost'a nasıl vuruyoruz? Oha. Bifrost'un vurduğu hasara baksana abi. Bir Nova atsam direkt tek yerime. Direkt dur, defans basmamış. Ya buna buz atmayacağım. Zaten uzaktan vurmaya başlıyor direkt. Yani işlemiyor buz buna. Pot bitti abi. Pot, pot takviyesi yapalım hemen ama gidemiyoruz. Bayağı gidiyor ya. Su gibi gidiyor ya. Çöpü de satayım bakayım şurada. Ya çok alamıyoruz. yüz on tane. Tamam yeter. Dur kamp bire geçeyim abi. Yani bufflar gitti ama kamp birde belki yapacak birilerini bulurum. Denk gelir birisi belki. Buradan tekrardan e, fiziksel S T R ve atak buff'ını alacağım. Bir yüz K girdi gene. Kimse yok abi. O yüzden tek başımıza gene keseceğiz. Öyle bastık bufflarımızı. Dur sen gelme. Bir tane yetiyor zaten. Çok vuruyoruz ama çok fazla yiyoruz. Şuna bak, iki tane aynı anda gelse öldük yani. İmkanı yok, kurtulamayız. Öldüm hatta şu an. Ölmedim. O kadar yüksek range yapmışlar ki beş kilometre öteden görüp geliyor yaratık ya. Ya abi böyle bir şey yok ya. Abi te şuradan geldi vurdu ya. Ya yemin ediyorum var ya bak üç X gitti. Allah belasını versin böyle slotun. Bak otuz beş milyon X gitti ya. Kaç gitti?
otuz milyon X P sinirlendim ya. Yaralamıştık ne güzel ya. Abi üç buff'ı da aldım. Yapacak bir şey yok. Bir tanesini şeyle aldım. Victory item var ya, Touch onunla aldım. Diğer ikisi de yüz K. Çok kötü oldu ya. Bak resmen otuz milyon X P ya. Çok fazla geri atıyor ölünce ya. Ya çık uğraşıp re-, geç rez de yok ki. Taş yok üstüme ki rezleteyim kendimi. Ama ölmemem lazım. Zaten bu Bifrost'tan sonrakiler o kadar zor değil ya. Bir tek sıkıntı olan bu Bifrost ya. Ya bu kadar salak bir slot olabilir mi ya? Bir kere bir slot bu kadar uzaktan vurmaması lazım ya. Slotun elinde kılıç var ama uzaktan vuruyor ya. Bak saçmalık gibi. Yay olsa uzaktan vur. Yay olanları da böyle, kılıç olanları da böyle. Hiç uğraşmamışlar. Hadi bunun elinde kılıç var. Bu biraz daha yaklaşınca vursun değil. Direkt gördüğü gibi vurmaya başlasın. on beş kilometre öteden böyle yapmışlar. Baksana ha, nasıl vura vura geliyor. Tek açmış geliyor. Kos, Kosper. Pot bit lan oğlum, ben yüz yirmi pot aldım, bitmiş lan. Bitmiş resmen. Abi mage masraflıymış ya. Bu kadar bilmiyordum ben ya. Geliyor gene iki tane yam yam. Bir yere kadar abi. Bir yerden sonra artık rahatlarız ya. Oğlum git git. Vurmadım sana ya. Bak nereden geliyor ya. Bir de büyü kesiyor ya böyle. Tam vuracaksın. Elimi düşürüyor. Şimdi şunu keseceğim. Bir tane çıkacak şuradan. Yapıştıracak bana. Buradan şunu çekeyim bari. Bu ne veriyor? Kafalık veriyor. Sonraki acaba hangi takıyı veriyor? Küpe veriyorsa iyi. Küpem iki tanesi. Abi bu levellerde ölünce koyuyor insana ya. Hatta yani bu levellere bak, seksen levelde falan öldüğün zaman çok koyuyor ya. Çünkü o X P telafi etmek çok zor. Zaten yetmiş dokuzdan sonra üzerimizde otuz, otuz tane taşla gezeceğiz abi. Başka şansımız yok. Abi yüz yirmi tane pottan kaldı. üç pot. Gidip pot alıp geleyim tekrardan. Sonra bitiyor zaten. on dört tane kaldı. Lanet olsun böyle göreve. Şey demiyorum. Daha fazla bir şey demek istemiyorum. Evet geldik. Geldik gene. Potumuzu aldık geldik. Hadi yüz yirmi, bir yüz yirmi pot daha harcayalım. Şurada. Ha, olur mu? Ya ben Priest'te bile zorlanıyordum burada. Yani burada bir Warrior herhalde bir tık zorlanmaz. O da canı fazla olduğu için. Defans yüksek olduğu için. Ama orada yani pot şey yapmaz abi. Pot yetişmez bu slotta. Ben Priest'te iki atıyordum buna. O yüzden hepsinin arasına gidip tak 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 temizleyebiliyordum. Öyle bir ihtimal yok ki. Böyle beş adım fazla yaklaşsam direkt hepsi gelir vallahi. Zaten hepsi bir tane vursa ölürüm. Neymiş ki yani? Nereden geliyor? Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum git lan. Lan git lan. Sabah sabah var ya, izinli günümüz abi. Kanser ettiler ya. Bir güzel video çekelim dedik. Bifrostlar içine etti. Şuraya da K S gireceğiz ama şu T S'li değil, T S'siz olan vardı ya demin gittiğimiz. Oradan slot alırız rahat bir, bir şekilde. Oraya gideceğiz K S. Yapacak bir şey yok. Deru'yu bilmiyorum ne yapacağız ya. Deru'yu Pris, Priest'ler iki atıyor. Aslında geniyemiz olsa gider Deru'ya bırakırım. Vursun abi. Zaten illaki arada alır yani. Ama adam atak kesmeyi bırakırsa yatarız. Burası ayrı. Hadi son dört. Hadi yapabilirim. Abi son bir. Şunu keseceğim. Ben şunu kesmek istiyorum. Tamam hadi gel, seni keseceğim. Gel. Vurdum bir tane, hadi gel. Lanet slot gel. Ölmesek çok iyiydi ya. otuz milyon eksi abi. otuz milyon. Ama Crimson Wing'i yapsak bile utarmıyor yani. Hemen gidip veriyoruz. Abi şu hemen şurayı da girip yapalım. Hızlıca. Ne alabiliriz burada? Fiziksel S T R alalım.
Canımız artsın. Kafalığımızı da giydik. altı yetmiş dört. İyi arttırıyor defans. Lan dur lan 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 öleceğiz lan. Burada Bifrostlar var ama abi. En sonunda gene Bifrostları keseceğiz. Ölme ihtimalimiz yüksek. Heh, geldi apostumuz. Abi şu elindeki silahı bana ver de takılayım be. Yeni silah alana kadar. Ice oynarım gerekirse. Oyun diyor bekle diyor. Sen diyor Bifrost görevini geçtin ama ben demeden diyor Bifrostlardan kurtulamazsın. O yüzden görevlerde Bifrostları göreceksin abi. Hatta keseceksin. Ya keseceksin ya öleceksin. Şimdiki görevde de bunları keseceğiz. O S. Hemen Deruların yanında o da. O Volkanik Rock. Abi öyle hepiniz gelirseniz ama ölürüm. Önce seni keseyim abi. Galiba öldüm. Dur ölmeyebilirim. Tamam tamam ölmedik. Kurtardık. Bak bak iki gözümün çiçeği orada beni bekliyor bak. Görüyor musun? bir, iki, üç, dört tane var abi. Kendi geliyor zaten, benim çağırmama gerek yok. Bak yüz yirmi pot daha aldım. yüz on tane aldım. Bitti gene. Gene bitti. Şu an bir C R girsem yetmiş yedi. Yellow Gem atar ama bana söverler abi yani. seksen altında gelince ya da kaybedilince o kişi yüzünden. Fark etmez, o kişi yüzünden kaybetmesen de sövüyorlar ya. O yüzden hakaret yememek için girmiyorum şu an. Bir level daha atlamam lazım bir şekilde. Biz artık Draki'dir, Chat'lerdir. Ölmesek atlarız. Şimdi boss'umuz Furfur. Abi seni şöyle kenara çekeceğim. Nereye çekelim? Şuraya çekelim. Şu kral tahtının yanına. Ama siz gelmeyin. Sadece Furfur. Böyle biraz şuraya gel lan. Sonra kutunu alamayacağım. Bu hangi takıyı veriyor? Küpe veriyor. Çok iyi. Küpemiz yoktu. Oradan da biraz H P alırız. Şuna bak, hala artı altı küpeyle geziyoruz ya. Evet, ver abi küpemi. Doğru küpemi. Doğru küpe. Şimdi bu er. Bir tane bundan veriyor. Nerede bu? Doda kampın hemen yanında gösteriyor bunu bak. Bir atalım şunu giyelim abi. Çok iyi. Şimdi Doda kamp taraf mı? Buradan mı? Bir saniye. Aynen, Şerif slotunun oradaki galiba bu ya. Zaten şey Şerif'e benziyor. Aynen aynen orası. Şerif slotun hemen yanı. Kaç milyon veriyor abi? otuz yedi buçuk milyon veriyor. Yani kaybettiğimiz X P geri verecek bu bize. Abi seni de keselim müsaadenle. Bana X P lazım. Az önce öldüm biliyor musun? Senin yüzünden. Seni keseceğim diye bir Frontstar'a öldüm. Estant'a gelince iki kişi olacağız abi. Estant'ta abim de var. Onunla beraber yapacağız görevleri. Tek değilim. O da mage. En azından bir tık daha rahat keseriz iki kişi. Estant'ta devam edeceğiz. İşte bu C Z bir sonra Estant'tan devam ettiriyor ya. Benim almadığım zırh ne kaldı abi? Kafalı kaldı. Donluk ve göğüslük kalmış sadece. Tamam. Bu da Zero'ların orada donluk. doksan sekize seksen sekiz on defans veriyor. Çok iyi bence. Evet abi, çarkımızı da bir çevirelim bakalım. Bize ne verecek? Ne verebilir abi? Güzel. Mesela bir tane peri verebilir. Peri değil. Şu, şu da olur aslında. on tane hız S C. Defans üç yüz elli defansa bile razıyım bak. Bir şey diyeyim mi? Şu da olur bir günlük. Ama bak kesin şu iki pottan birini verecek. Genelde öyle oluyor.
Abi ben biliyorum ya. Ben biliyorum abi ya. bin dört yüz kırk H P ben biliyorum abi. Biz bu işe geçen cumartesi başlamadık. Anladın mı? Abi Estant'a bir geçtim. Şöyle bir bakayım dedim. Crimson Wing Falcon için son bir yazıyorlar. Atladım direkt. Bunlarla yapacağım. Eğer iki görev yaparlarsa ikisini de duracağım abi. Ya bırakıp gitmeyeceğim yarı yolda. Adamlarla yapacağım hepsini. İkinci turu da geleceğim. Fazladan X P geliyor. Bir zararı yok bize. Galiba Priest, ha bu D B'ymiş. O yüzden kendimizi bir bufflayalım biz. Yani gayet hızlı kesiyoruz ve kırk bin X P geliyor. Kötü değil. Bence gayet iyi. Böyle biraz Nova'lı sallayalım abi. En azından kaybettiğimiz X P'yi böyle böyle telafi edebiliyoruz. Çok hızlı kesiyoruz bu arada. Gerçekten çok hızlı kesiyoruz. Baksana on tane kestik. Slotları temizledik ama orada Falcon var galiba ya. Lan bu bizden değilmiş. Ben de takip ediyorum adamı. Güzel, bu saatte böyle bir parti, haftanın ortası çarşamba. Güzel oldu ya. Sallayalım ikisine de. Bu Crimson Wing görevi bizim öldüğümüzü X P'nin telafisi gibi bir şey olacak. Aslında olmayacak bile. yirmi dokuz milyon kaybettik. yirmi beş milyon geri gelecek. Çok bayağı iyi kesiyoruz ya parti mük. Bunlar Falcon'da yapacak bu arada galiba. Ben bunu yapar kaçarım muhtemelen. Falcon yok çünkü bende. Bir an M P R sandım da gerçi para etmez M P R'de ya. Artı altı Dutch Breaker bile yirmi M falan düşmüş galiba fiyatı. Ben ilk Zero açıldığında altmış M almıştım. Oğlum bana niye vuruyorsun? O kadar kişi varken bana niye vuruyorsun ya? Aslında bunun chat görevi de var ama galiba daha açılmadı onlar. Bilmiyorum tam. Bu Aposto Deru'dan sonra da açılıyor olabilir. Falcon kesecek ya. Bir Falcon'a geçeyim bakayım. Falcon X P nasıl? Olmadı Falcon'da da takılalım biraz. Oğlum bu yanlış şey bastık. Oğlum Falcon'ları bile hızlı kesiyoruz lan. Kaç veriyor? kırk beş milyon, kırk beş milyon X veriyor. Bence iyi ya. Falcon'un da ilk turunu bitirsinler. Ben kaçayım sonra. Crimson Wing'in e, ilk turuna gitmeyeyim. Giderim falan çok az zaten. Burada parti olduğu için giderimiz az. Hayda ne güzel kesiyorduk toplu. Abi okçular bir girdi mi slot resmen yok oluyor. Bir anda yok yani. Slot var yok. Abi bu arada e, buz novasını açacağım ya. Açacağım buz novasını ya. Gerekli ya. Gerçekten gerekli. Şimdi şunu atsak. Şunu, şu skill'i bir deneyeceğim neymiş abi. bin iki yüz vuruyor. Sen ne vuruyorsun abi? bin sekiz yüz. Sen ne vuruyorsun abi? Dur. Sen ne vurursun abi? bin yedi yüz. O bin iki yüz vurdu değil mi? Şu kaç vurur? Ha bu şey. Tamam elli altı bu. Tamam şunu alalım abi. Buraya. Kalsın. Biraz da buz, buz da dursun. Bu şimdi defans veriyor değil mi? Bak şimdi bu daha iyi defans veriyor bu arada. Kaç verdiğini yazıyor mu? Yazmıyor ama bundan iyi. Yani bakacağım, test edeceğim abi bir saniye. Şimdi yedi. Böyle yediyi basıyoruz. dört, dört yüz elli üç, beş yüz yetmiş üç yapıyor. beş yüz yetmiş üç yapıyor. Bu ne yapıyor? altı yüz otuz üç yapıyor. Neredeyse elli defans fazladan veriyor. Çok güzel. Çok güzel. Dur. Burada bir yanlışlık olmuş. Şunu at abi. Şunu tekrar geri al buraya. Ee, sonra şurada Abi S V S C at. Şunları en alta bir çekelim şöyle. Şunu şuraya çektik. Şu şurada. Şuraya buz novasını attık abi. Pardon. Tamam. Artık buz novamız da var. sıfır nokta yirmi falan galiba eksik kastık, yanlış değilsem. Fena değil. Şuradan bir S V isteyelim. Yani bir beş yüz hasar farkı var ama galiba bu slow atıyor bir de ekstra. Ice'ın bütün skill'i galiba slow atıyor. Öyle bir okudum. Bir de Raven geçiyorlarmış buradan. Abi şu ton atıp bakacağım o Raven görevi bende var mı diye. elli tane Raven, elli tane Crimson Wing görevi var chat. Varsa çok güzel. Bak varsa onu da aradan çıkarırız hızlıca. Varsa kalırız abi partiyle, yoksa bırakacağız. Yapacak bir şey yok. Zaten bak bir tane okçu gitmiş. İşi biten gidiyor abi. Abi niye böyle bir yavaşladı gibi slot? Ne oldu lan? Ha, bitmiş. Abi Crimson Wing de bitti. Ee, bir şuraya bakacağım. Burada bak. Şurada N P C veriyor galiba o görevi. Açıldıysa eğer. Yok abi maalesef açılmamış. Mecbur partiyi bırakacağız. Ee, görevimiz bitti çünkü. Bir tur Crimson Wing kalacaktım sözde ama tek tur Falcon, tek tur Crimson Wing yaptık. Yeter. Bunları da attık abi. Ee, şimdi nereye gideriz? Aynen gidelim. Abi şimdi Apos, Deru ve şu chat görevini halledelim. T S basacağım. Abi T S basacağım. beş dakikada bitiririz. Hızlıca. Hemen şuradan bir T S basayım. Dead Knight. Tamam doğru. Bu sefer doğru bastık. Ee, şöyle dört, dört buff'un hepsini alacağım. iki yüz K maalesef vereceğiz. Aslında hız buff'u alsak yetermiş ama olsun. Çünkü şey yapacağım. Chat görevi bitirip ton atmayacağım. Şu Apostle Deru'yu da gireceğim. Apostle Deru'ya da gireceğim direkt. Abi dur, chat görevini yapan biri var. Chat görevini yapan biri var. Aa öldü lan. Dur bakayım, Deru görevi var mı sende? Baksana abi ya, şey çok seri ya. T S ya. T S var ya, mükemmel ya. Kim icat etmiş ya bu T S'yi, helal olsun. Abi chat görevini bitirdik okçuyla sağ olsun seri seri. Şu arkadaşa bir P M attım. Bekleyeceğim göreve, görev için alırsa partiyi elli tane yapalım. Apostle'ı da K S ile halledeceğiz bir şekilde. Alırsa çok iyi. Bir bakalım, bekleyelim iki dakika. Abi adam cevap verene kadar ya da ver, vermek istemiyorsa bilmiyorum ama K S ile girdik, bakalım yedi tane aldık. Böyle böyle bitireceğiz. T S de var abi. Bir saatimiz burada. Burada ve Apos'ta bir saati geçiririz herhalde. Aa abi bitirdim ya sonunda. on yedi on sekiz dakika falan sürdü. K S attım. Almadı. Bak az önce bu yattı. Bu arkadaş az önce öldü. Şuradaki slot şuraya gitti diye öldü. Hemen geri geldi. Lan bir P M'ye cevap vermedi. Ayıp lan.
Ayıp ulan. Abi burada da şu arkadaşla beraber K S deneyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ulan direkt stun yedik yalan. Şunu da yapalım abi bu arkadaşlar rahat. Aslında şeyi de alsaydık. Bak şimdi geldi aklıma ya. E M C'de bunların chat görevi var. Ay shell, shell görevi var. Pardon, shell veren görev var. Onu alsaydık kırdırmalık shell'imiz olurdu. İki tane. Neyse. Onu da başka zaman yaparız artık. kırkar tane. Abi arkadaşım bitti gitti. Benim daha otuz tane var. Bitmez lan bu. Abi son bir kaldı. R P R var. İki slot R P R, R P R'li halde aldım. Bakalım bir slot daha alırsak böyle iyi ama çok felaket mana yiyor ya R P R geldiği zaman. Alırız ya. Şunu aldım. Alamadım. Şu altmış ikiyi basayım da öyle alayım ya. En azından hasar artıyor bir tık. Bak yaklaşık kırk dakika oldu. Hadi beş dakika en fazla şurada, on dakika en fazla şurada chat göreviyle uğraştık. Okçu vardı. O yüzden hızlı yaptık. Aldım. Ah lan. Bastık tozumuzu. Tamam bitti. Çok güzel. Abi. Uğraştık ya. Vallahi kanser oldum ha. Önce gidip şu Deru'yu vereceğim Esant'a. Esant'a değil mi? Aynen. Esant'a vereyim. Bundan sonra ne veriyor? Onu merak ettim. Bununla işimiz bitti. H P kafalığımızı aldık. Ne verdi abi bu? Bu şey. Şuraya mı git diyor. Bir dakika şurada bir R P R yapalım. Hızlıca bir gidelim. Şuraya gidiyoruz aynen. Exp on beş. Şunları da yapacağız şimdi. Bir yirmi olur Exp. Nereye abi? E M C'ye. Al abi. Nedir bu? Aa çok güzel. Bak elli milyon. Abi mükemmel oldu bu. Bu mükemmel oldu. Ama önce aslında dur direkt bunu yapalım abi. T S varken yapalım bunu. Aynen. T S varken yapalım. Çünkü C Z gidersek T S gidecek. Geldik abi. Şu abimizi de bir keselim. Oo şuna bak. Stone Golem boş. Bir tur kesmeyi deneyeceğim bu arada Stone Golem'i. Ama ondan önce tamam, bu da bitti abi. Şunu bir deneyeceğim. Anam dur lan oğlum, ölme ihtimalimiz var ya. Yalnız bir hasar yersek direkt ölürüz yani, böyle bir yakalanırsak. Abi bence çok güzel kestik ya. Bak mesela buranın farmını çok güzel yapabiliriz bence. Çok güzel farmlayabiliriz burada. Bir denedik. Bence tertemiz kestik. Kitap gibi kestik. Abi şeye bakacağım hemen. Ee, A U S'a bakacağım. A U S chat görevimiz var. Şöyle yirmi beş tane. Bir bakalım. Bu C Z bittikten sonra C Z chat görevleri Estant'ta kesme verdiği zaman şeye geçeceğiz. zero üç ya da dörde geçip şu bitter mana P C falan var ya, o taşlardan bulacağım. Bir tane M S gireceğim oyun onun için sırf. O taşlardan almak için.
Bir bakalım. Pazardan toplayalım onları. Onları da yapalım abi. Aa, şurada biri kesiyor. Bir saniye. T A yazalım. İnşallah geçenki gibi değil. Aa dur. Ayda fullmüş la. Görev yapıyormuş. Bunlar fullenmişler bak. Neyse. Talihsizlik. O zaman buraya daha sonra tekrar gelelim. Abi bu şeyler, bunlar şey bu arada ha. Balkon kestiğimiz tayfa hala beraber görev yapıyorlar. Güzel toplanmışlar. Darkstone taksi isteyen, P M atın hızı seksen üç olmak isteyen. Abi e, paramını denedim. Taksi Prils'te. E, şu Dom Soldier'in arkasında var bir tane. Onu denedim. İsmi neydi slotun hatırlamıyorum. Dark Knight'tı galiba. Dark Knight'ı denedim. Dark Knight'ın taksisini beğenmedim. Çıkaramadı da parasını. Ama paramından bir Raptor üç buz falan aldım. Yani bedavaya taksi yaptırmış gibi bir şey oldum. Yani ben paramından memnun kaldım. Onun haricinde bir şey bilmem kardeşim. Şimdi şu C Z'yi de verelim. C S'miz gitti tabi. Abi ver bana donluğumu. Tamam. Şunu da yapalım abi. Bu ne veriyor? Küpe. Diğer küpeyi de buradan alıyoruz. Donluğumuzu giydik. Eskisini çöpe attık. Alsak mı? Alalım. Ya da dur bir saniye. Bir tane S V S C bas. Bir tane bundan bastık. Ya da almayacağım buff. Hallederiz buffsız bunlarla. Bunu da basalım da envanterden çıksın bu. Bak buz novası ne kadar işimize yaradı görüyor musun? on beş tane mana potumuz var. Yeter inşallah. altı tane de orada varmış. Bunu yapıp boss'u kesip birazcık mola vereceğiz. X P yirmi. Güzel. Güzel ilerlemeler güzel. Bütün chat görevleri halleder bizi. Abi şunu keseceğiz. Seni keselim abi. Bir sonraki görev de galiba bu. Şunlardan keseceğiz. Eslant'ı atarsa. Eslant'ı şimdi mi atıyor yoksa bir tane daha mı görev var hatırlamıyorum. Oğlum daha goblinlerin olduğu görevde chat görevi var. Bak goblinler. Sonra Laiba'nın orada, Harplerin orada şey var. E, liman var. Limandaki chat görevleri var. Ama onlar full eşya istiyor. Onlar da var. Yani yetmiş dokuz yapar. Görevler hatta yetmiş dokuzu yarılarız abi. Sonra birazcık da elle kasarız. Bir parti buluruz. Mage parti. Darkstone falan. Abi Bifrostlar var sanki burada. Oğlum o Bifrostlardan var ya, boss'tan daha çok korkuyorum ben. Öleceğim diye. Gerçi burada ölsek sıkıntı değil. Eksi falan gitmiyor da. Olsun. Hemen şöyle arkaya geçelim. Tamam, bu da bitti abi.
Gidip hemen takımımızı alalım. Ne oluyor kardeşim, girer girmez kafamıza şimşek çaktı. Ver bana yüzüğümü. Şimdi Paimon kesiyoruz. Nerede? Abi T P için çağırıyor da ben T P oynayamam ki lan. Kalkanım bile yok ya T P için. Tüm parti yatar benim için. Benim yüzümden. Benim için de benim yüzümden bütün parti yatar. Şimdi şu görev, şu görev. Şunu attık, şunu giydik abi. Doğru mu? Eskisini de çöpe yolladık. Tamam. Paimon neredeymiş abi? En yakın nereden gideriz buna? Hah, zaten seçebiliyormuşuz ya. Şimdi şuralar. Şurası gibi Kalluga ya da Aska. Yanlış mıyım? Doğru. Kalluga. Yo, Doda Kamp da olur lan. Doda Kamp'tan geçeriz oraya. Tamam. Doda Kamp'tan geçelim abi. Abi Doda Kamp'tan geçip hemen keselim. Şimdi Doda Kamp'a gidersek şurası değil mi? İkinci kesme görevinin olduğu yer. Aynen. Ee, hız S C alalım mı? Almayalım. Yavaş yavaş gidelim abi. Sıkıntı yok. Acelemiz yok şu an. Doğru mu geldik? Doğru geldik. Kaç eksiliyor? kırk iki buçuk milyon. Güzel. Çok güzel. Güzel. Eksper gitgide fazla fazla vermeye başlıyor. Şöyle bir saniye. Şöyle bir uzaklaşacağım abi. Şunu attık. Şöyle. Hah. Şöyle başlayalım ki gelene kadar ne kadar hasar versek. Aa, bu bug'da mı lan? Aa, bug'da lan, bu gelmiyor. Aa, çok iyi. Galiba bu her zaman böyle bug'daydı ya. Görevi verelim hemen. Şimdi galiba şey görevi geldi. Pendant. Kolye. En son kemer. Yanlış hatırlamıyorsam. Aa, pardon. Aynen aynen. Göğüslük ve kolye verecek galiba. Bakalım. Hop. Güzel. Doğru muyuz abi? Ha, dur, bu göğsü yaptıktan sonra görebiliyoruz. yüz on beş defans. on defans arttırıyor bu da. Bu galiba Esland'da. Doğru mu? Aa yok, E M C'deymiş. He doğru. Harpilerin orada. Hatırladım. Tamam tamam. Hatırladım. Tamam. Harpilerin orada. Ee, abi hemen bir dönüşe geçelim. Bir çöpleri boşaltalım. Bir pot takviyesi yapalım. Bu H P setleri biriktireceğiz tabi. Belki T P mage falan oynarız. O zaman H P setlerimizi giyeriz abi. Şimdi mana potu kaç tane var? on bir tane var. yüz tane mana potu aldık. yüz tane alamıyoruz H P potu. Mana potu fazla aldık galiba. Tamam neyse, zaten para da bitti. Bunları at.
T P setler buraya. Var mı bir eksik? Yok. Güzel. Evet arkadaşlar, e, bu videoyu burada bitirelim. Biraz ani bitti. Evet biliyorum video ama e, sebebini söyleyeyim. Video çok uzundu. bir saat on dakika falandı. Ben de bunu ikiye bölmeye karar verdim. Zaten videoları zar zor yetiştiriyorum. Hem çalışıyorum hem video çekip renderlamak falan filan kes biç çok uğraştırıyor. Dedim bari bunu ikiye böleyim. Yarım saat yarım saat yapayım. Daha mantıklı olur. O yüzden burada kestim. Bunu da ek olarak ekledim videoya bu arada. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.